Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Marlboro Touch Blue incelemesi yapacağız. Sigara ince ve e, sünger filtre, parlament filtre değil. E, çoğu insan tarafından Winston Slender Blue ile birlikte tüketilen sigaralardan biri. Tat, doyuruculuk, koku bakımından her şeyine orta derece verebiliriz. Elde koku tabii ki her sigara gibi bırakıyor fakat ağır sigaralar, sigaralar kadar değil. Üstte de aynı şekilde. Ee, genel olarak sigaranın içmesi, dokusu falan filanı gayet e, tatlı, doyurucu ve yormayan güzel bir sigara. Zaten çoğu insan tercih etme sebebi de bu. İsterseniz önce bir koklayalım. Çok hafif bir tütün kokusu var. Klasik tüm sigaralarda olduğu gibi. Ben şu an aktif hiç almadım ondan paket. Eskiden tabii bunu da içtiğim bir dönem oldu da. Diğer sigaralar gibi az ve kısa bir süre. Arkadaşlar şimdi bana diyorsunuz ki L M'de ne, L D'de ne, ne bileyim saçma sapan President'te ne. Abi ben öyle sigaralara para vermem, şakasız. Hani en son bir arkadaş şey istemişti. Onu da içmiştik, bok gibiydi tadı. Adını unuttum işte, saçma sapan bir tane sigara videosu var ama. Ee, abi tuhaf tuhaf sigaralar öneriyorsunuz. Mesela Tekel iki bin kırmızı demiş bir adam. Oğlum onu hani harbi kamyoncu dayılar içiyor. Bana hani fazla ağır gelir. Ha, içerim, içmem değil ama para vermem buna. Bunun için de arkadaşlar bir bütçe gerekiyor ya. Şimdi hem ben ciğeri zorluyorum, hem balgam yapıyor farklı sigaralar içmek. Ya hoş şimdi hepsinde de uzun süre kalamıyorum da. Ya Tekel iki bin kırmızı da yorar büyük ihtimalle. Bu sigaraya gelecek olursak güzel dumanı var. Yanış falan güzel. Dediğim gibi kokusu falan yok. Keyifli. Uzun süre içersin. Yeni başladıysan içersin. Hafif sigara içmek istiyorsan içersin. Hoş bunun grisi var. Touch gri. Yani yok gibi bir şey. Bunun white'ı var. Hani sadece dudak kaslarını falan çalıştırıyor. Öyle zor bir sigara. Hava biraz daha ağır yani Touch gri'den. Bu sigara tam ideal. Sigara yormaz. Kendi başına balgam yapmaz. Ne bileyim. Kötü bir sigara değil yani. İçilir. Ee, dediğim gibi yani o yüzden bana farklı saçma sapan sigaralar demeyin. <clears throat> Zaten içtiğim bir sigara size yorumlarda diyorum. İşte böyledir böyledir. Ama siz bana L M Red Label demeyin. Çünkü içtim. Leş gibi bir sigara. Öyle yani arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sigaranın fiyatı bilmem yetmiş beş galiba. <laughs> yetmiş beş lira oldu bir sigara. İlk başladığımda Parlament on bir liraydı. Gibi gibi gibi. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı sabahlar. Ne zaman izliyorsunuz işte. Video izlediğiniz için sağ olun.